Ee, şimdi diğer partilerle Milliyetçi Hareket Partisi'ni e, kıyasladığımızda Milliyetçi Hareket Partisi Küçük Menderes Havzası'ndan üç adayı listeye koydu.
Evet.
İşte üçüncü sıra adayı İsmail Obuz, doktorumuz, sayın doktorumuz Ödemiş'ten. Sen Ödemiş ve Tire olarak hem Ödemiş'in hem Tire adayı, evet adayı olarak da e, dördüncü sıradan e, bir de Erhan, Erhan, Erhan Bey var.
<laughs> Evet. Kiraz, Beyda hepsinden. Evet. Bir de Erhan Bey kardeşim var.
E, üç kişinin ismini listeye koydu ki diğer partilerde bunu göremiyoruz.
Evet. Evet, yok.
Bunu nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi şöyle değerlendirme bir kere yani çok teşekkür ediyorum ben Genel Başkanım Devlet Bahçeli Bey'e. Hani gerçekten çok bilgili, çok ileri görüşlü bir hocamız, önderimiz, atamız. Şöyle, o Küçük Menderes Ovası'na gerçekten önem veriyor. Zaten Başbuğ Alparslan Türkeş'in en çok sevdiği yer Tire demiştir.
Hı hı.
Çok severdi. Allah rahmet eylesin gani gani. Nurlar içinde yatırsın. Bu, ben genel merkeze gittiğimde bir görüşme yaptım ben kendisiyle.
Hı hı.
Dedim ki, kızım hoş geldin dedi. Hoş bulduk dedim genel başkanım. Baktı suratıma, ben dedim Ödemiş'ten geliyorum. Evet dedi. Dedim biz ilk kurşunu orada attık ya dedim. Tekrar ayağa kalkmaya geliyoruz. Herhalde etkiledi o sözü. Sağ olsun. Ondan sonra da konuşulmuş benim bu sözüm. Ben Türkiye'nin değişiminin Ödemiş'ten başlayacağına, Tire Havzası'ndan, Küçük Menderes Havzası'ndan başlayacağına inanan bir insanım. Çünkü biz ayağa kalkarsak herkes ayağa kalkıyor ama biz kalkmadan herkes oturuyor. Biz efeler gibi kalkıp haydi be dedikten sonra benim partimde, Türklük ideolojimde, vatanın bölünmez bütünlüğü de, bayrağı da kimse bir şey yapamayacak.
Evet.
Çünkü ben buna izin vermem Dilek. Ee, Ödemiş'te geçen gün yine konuşuyoruz böyle. Solculardan, sağcılardan bahsetti. Artık solculuk, sağcılıkta kaldığına inanmıyorum.
Kalmadı. Hı hı.
Ben vatan ve vatan, vatanseverler ve vatana ihanet edenler olduğunu düşünüyorum ama böyle bir muhabbet geçti. Dedim ki bir dakika, bir dakika. Sen dedim bizi tanıyor musun? Nasıl yani dedi. Dedim bak Ödemiş'te solcu vardır. Ödemiş'te başka görüşte insan da vardır. İzmir'de de vardır. Ama dedim e, solcu olmakla vatan haini olmayı ayrıştırabilecek kapasitede insanlarız. İzmir solu sevebilir. Bizi de sevebilir. İzmir vatanı da çok sever. Ama dedim hiçbir zaman vatan haini değildir. Bir dakika dedim. Sen karıştırıyorsun. Çünkü ben benim vatandaşıma vatan haini dedirtmem, onlar da dedirtmez.
Hı hı.
Gerçekten çok farklı. Yani e, bakış açılarımız aynı. Hepimiz Atatürk çocuğuyuz.
Hepimiz bayrağımıza, vatanımıza, ben burada e, farklı görüşteyim diyen, Milliyetçi Hareket Partisi'ni seven sevmeyen bir kişinin laf söyleteceğini Ödemiş'te, İzmir'de düşünmüyor.
Vatanını, bayrağını seven insanlarız.
Bakın İzmir evet moderndir, açıktır, rahattır. Kendi arzularıdır, alkolünü alır, eğlencesini sever. Ama vatan bayrak söz konusu oldu mu kanı durur. Kanı durur.
Öyle.
Söyletmeyiz.
Öyle.
Söyletmeyiz.
O, o konuda biz de aynı şekilde laf söyletmeyiz.
Çok kırmızı çizgilerimiz ve hatta kırmızı değil, geçilmez çizgilerimiz vardır.
E Ben de aynı şeyi söylüyorum zaten, hani e, genel konjonktüre baktığımızda siyasi anlamda evet bir tartışmalar yaşanabilir ama bizim buralar hani herkes birbirini tanıdığı için siyasi görüşten dolayı hani tartışmaya girmenin bir mantığı yok aslında.
Ya şimdi yok, olmaz. Bizde olmaz.
Çünkü düğünde, ölümde hep birlikteyiz.
Çünkü biz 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 hoşgörü biz hoşgörüyüz. Bakın hoşgörü kimdir? Hoşgörü İzmir'dir. Ödemiştir'dir. Neden? Ha şimdi ben daha bugüne kadar hiçbir kişinin sen sağcısın, sen solcusun, sen ona inanıyorsun, sen buna inanıyorsun. Sen şuralısın, ben buralıyım. Senin dinin, mezhebin bu senin, şu bu, ben daha hiç duymadım. Ben bu yaşıma kadar geldim. Bundan öncesine de bakıyorum. Yok abi, biz yapmayız yani. Evet, herkesin bir fikri vardır. Doğruyu sonuna kadar savaşır. Ama kırmadan savaşır, yıkmadan. Bu yıkmamak çok önemli bir şeydir. Ertesi gün seçim sabahın ertesi gün sen işte ne yapıyorsun, töngül yiyelim dersin. Ve hadi gel, ben yapmıyorum ama hadi kalk Ayşegül, ben bira içeceğim, sen kalk kola iç, gel kordona gidelim dersin yani.
Hı hı.
Yani veya böyle alıştık, böyle gördük. Hani bu Türkiye'yi bölmeye çalışan güçler var ya, bunu İzmir'de yapamazlar. Küçük Menderes'te yapamazlar. İzmir'de hayatta yapamazlar. Biz ya yaptırmayız ya, biz biz mertiz, yaptırmayız.